İyi akşamlar arkadaşlar. Bu haftanın artık Perşembe günü de bitti. Dördüncü işlem günümüzün sonuna geldik. Şöyle bir listemize bir bakalım. Yani bugün hem güzel şeyler gördük hem hakikaten can sıkıcı hadiseler de vuku buldu. Yani şöyle ki aslında beklediğimiz şeyler gerçekleşti yine. Yani çok beklenmeyen diyebileceğim tek şey endeksin çok kötü kapatmasıydı. Yani yarını bekleyeceğiz o noktada. Çünkü kapattığı yer kötü. İkili tepe yapıp aşağı doğru salma da yapabilir. Yarın pozitif açılışta bir tane daha kulbu yapıp o üçlü formasyonu yapıp 160 civarlarına denemeye de gidebilir. Yani aşağı çevirmesi için çok bariz bir sebep olmamakla beraber artık belli bir doygunluğa da ulaştığı için o da mümkün. Enteresan arkadaşlar. Yani işte haftanın ilk 3 günü bu kadar güzel gitti. Şimdi değişik değişik hareketler. Ege Pro ne yapmış ona bakalım listemiz hisselerine. Arkadaşlar ne demiştik? Yani şu çizgi kanal üst yeri. Biz ne yapıyorduk? Buradan alıyorduk, buradan veriyorduk değil mi? Ya aslında bütün mesele buydu. Buradaki bu kanalın ana stratejisi buydu ve 10 numarada kar var burada. Yani özellikle şu zamanda hareketini yapmak için çok hazır hisseleri tercih etmemizin sebebi o. Yani bu endeksin bu halinde uzun vadeli bir giriş yapmayı çok sağlıklı bulmadığım için söylüyorum onu. Bugün Twitter'dan takip eden arkadaşlar varsa İhlas'la alakalı bir şey yazmıştım. 1.27 altına gitmediği sürece olumlu görünüyor diye. Belki ona da bir bakarız ayrıyeten. Şimdilik listemize devam edelim. Ege Pro için tamamen beklenen şey gerçekleşti. Yani şu kadar, şu denemesi aslında biraz ekstraydı zaten. Yani burada tavan yaptıysa ondan sonra şöyle bir gideceğim ben buraları da istiyorum tadı verdi bize şu 60'lara. Yani incelememizde de bunu söylemiştik zaten. Biz kanal üstüne geldiğinde korkacağız yani artık buradan satış olur diye. Ha gitti ne güzel ama orada kapanış olmadı işte. Bunun için söylüyoruz. Bir gün hatta tercihen olacaksa 2 gün kapanmalı ki o beklediğimiz kuvvetli direnç kısmında biz ha tamam bu hakikaten kırmış diyebilelim. Burada öyle bir şey olmadı. Çok doğal olarak bugün endeksi de görünce hop %5 gitti. Hala da söylediğimiz yerden karlı yani. Onda da bir sıkıntı yok ama ben yani dediğim gibi arkadaşlar bu direnç yerlerine dikkat edeceksiniz. Bakın neyi kırdı?
Dün neyi konuşmuştuk? Öyle söyleyeyim. Burayı şu üst kanalı kırdı ve onun üzerinde kapattı. Bu olumlu olabilir demiştik ama olmadı. Baktınız buradan aşağı gidiyor. Ne yapacaksınız yani? Demek ki tutunamamış diyeceksiniz. Logo ile devam edelim. Logo aynen beklediğim hareketi yapıyor açıkçası. Yani ne demiştik? Şuradan bakın aldık. Burada güzel bir destek vardı. Destekten aldık. Yani varsayıyorum ki listeye aldık o şekilde. Buradan şuraya kadar ulaşmış. Hadi hiç ulaşamadıysa yine buradan verirsiniz. Yine gayet güzel kar bıraktı logo. Hemen şöyle bakalım. Şuradan falan söylemiştik yanlış hatırlamıyorsam. %13 oraya doğru. %10 da buraya doğru. Bir haftada bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Ya da işte bugün mesela Bitcoin'de çok fazla düşüş vardı. Borsanın da çok tadı olmayınca ben orada zaman geçirdim biraz daha. Oradaki vadeli işlemlerden. Ha, süper de bilmem yani. Kripto işini de vadeli işlemleri de. 80 dolar para vardı arkadaşlar orada. Bitcoin piyasasında 120 yaptık çıktık yani. Bir nevi şey, eğlence gibi düşünün. Zaman geçirmelik. <laughs> Borsa tat vermeyince artık yan uğraşlara bakıyoruz. Arkadaşlar ODAŞ'la alakalı zaten bugün tweet de attım. Oradan gören görmüştür. Arkadaş kafayı kaldırdı artık. Yani zaten söylediğim yer burasıydı bakın. Burasının ne kadar kuvvetli bir destek olduğundan bahsettik. %5 civarında prim getirmiş ve anlık bir yükseliş olarak değil. Burası kanal dibi olduğu için bu çizgiyi kırmadığı takdirde bu sürekli gitmeye devam edecek arkadaşlar. ODAŞ'ın güzel noktası buydu. Yani endeks bozmasına rağmen sadece 4 kademe aşağıda kapamış. ODAŞ, ODAŞ'lığını koruyor yani. Severiz ODAŞ'ı. Dinamik aslan parçası ya. Aslan parçası vallahi. Kapattığı yere bak. Kral. Buradaki, şuradaki yatay direncin üzerinde kapatmış. Artık bu yani güzel görünüyor ama bir de yarını görelim. Yani yarın da görelim. Yarın da burada kaparsa hakikaten dinamiğin niyeti ciddi deriz yani. Şu anki hali olumlu, çok olumlu ama yarın işte potansiyel bir olumsuzluk olursa ondan biraz tırsmak lazım diye düşünüyorum. Global'le devam edelim. Global klasik yani bakın çizimini yapmışız arkadaşlar. Nazlı ya illa bir onay alacak, illa bir şey yapacak böyle. Gedik vuruyor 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 tavanları, bu eşek sıpası. Varsa yoksa hop bir tane daha onay alayım, hop bir tane daha çizgiye değeyim. Sabaha kadar düzeltme yapacak, sabaha kadar onay yapacak işte. Seviyorum seviyorum da ah. Cefalı, cefalı bir sevgi. Global. Yapma böyle şeyler. Tamam yarını da bahane et gel buraya tamam mı? Buraya değ. Sana bir selam verelim. İlgi gösterelim. Şefkat gösterelim. Ondan sonra git nereye gidiyorsun artık. Olmaz canım böyle. Şuna bak, formasyonların sayısını ben artık kaçırdım yani. Hop buradan kır, hop düzeltme yap, hop formasyon, hop, hop bir tane daha, hop kulp bir fincan, hop bir tane daha kulp. Yeter da.
Cemtaş sıkıntı yok. Çizgiyi kırmasın, sıkıntı yok. Yani böyle anlık yükselişlerden gir çık yapabilirsiniz sadece ama dediğim gibi arkadaşlar asıl mevzu şurasıydı yani. Şuradan aldık listemize %9'u getirmiş. Hadi şöyle olsun, 8 olsun yani birkaç tane daha en yükseği söylememiş olalım. Güzel yani. Cemtaş'ta sıkıntı yok. Şu çizgiyi kırmasın Cemtaş okey. Kiler Paşa sonunda bugün bir kafayı kaldırdı. Çok şükür. Yani yeniden bir video yapmayı düşünmüyorum buna şimdi. Dün baktık zaten. Ne demiştim? En olumlu rotada ilerliyor demiştik. 3 tane ihtimalden. Aynen devam ediyor. Hiçbir sıkıntı yok. Yani şu kırdığı 2.63 var. Onun üzerinde kapattı. 71'in üzerinde kapatamadı. Bir de onu becerebilse çok güzel olacak zaten. Üzerine attı ama yemedi. Format. Evet. Ne dedik? Burayı kırarsa buraya gelir dedik. Aynen öyle olmuş. Oradan tepki alımları. Artık sen salmayacaksın, tamam mı Format? Buradan da aşağı gidersen işin tadını kaçırırsın iyice. Akıllı olacaksın yukarıya doğru. Tamam mı yavrum? <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Format için şu anda söylediğimiz şey bu. Yani 4.65 bizim için önemli rakam aslında buydu. Niye diyeceksiniz? Buradaki Fibonacci desteğimiz vardı, hatırlıyor musunuz? 618 için ne diyorduk? Güçlü destek, güçlü direnç diyorduk. Üstündeysen güçlü desteğindir, altındaysan güçlü direncindir. Şimdi buradaki 4.75 sayısını bu arkadaş kırdı. Ben kanal dinlemem, trend dinlemem dedi. Vurdu kafayı aşağı. Ha, buradan hemen tepki alımı gerçekleşti. Format için bir iki gün daha buralarda, yani şu 4.65'in altına gitmesin, tamam mı? Kapanış yapmasın oralarda, sıkıntı yok yani şimdilik. Çünkü beklediğimiz hareketti. Burada söyledik, %20'sini yaptı, aşağı saldı. Şurada o tamamen endeksin gazı, şuradaki hareket, başka hiçbir şey değil. Ondan sonra aşağı, buradan dönebilir dedik. Oradan dönmese buradan döner dedik. Şu anki görüntü buradan döndüğü noktasında. Buradan da aşağı salarsa artık Allah kurtarsın diyoruz kendisine. İttifaka gelelim. Sıkıntı yok. Girdiği trende yaklaşmış sadece. Bir şey yok. İttifakın görüntüsünde hiçbir bozulma yok. Bakın buraya yazmışız 2.22 diye. Onu yarın için 2.24 olarak güncelliyorum. Çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar direnç, destek bunlar trend içerisinde şu çizgilerde zaman periyodunda değişiklik gösteriyorlar. Yani bugün buradaki çizgi yeri 2.32'deki 29 Ocak'taki mesela 3 Şubat için 2.37'de çıkıyor, görüyor musunuz? Mesele bu yani, başka bir şey değil. En kuvvetli desteği 2.15 ama yani bu trend de Mart trendi, onu da unutmuyoruz. Bu arkadaş da sağlam bir destek yani. Bunu kırması çok güzel bir görüntü oluşturmaz. Ve sonunda Atlas. Yavrum gel artık yavrum, yeter.
Ne süründün ya? Ne kadar süründün yani. Fibo'da kapanış gerçekleşti 1.80'de. Artık üzerine doğru, üzerine doğru. Yani şurada neler neler çizmişiz sana, nelere uygun görmüşüz. Sen niye böyle yapıyorsun Atlas? Temelin de güzel, kendin de güzelsin. Gel artık. Şuna bak, şu yataylığa bak. Baktım arkadaşlar işte 3-3,5 milyon lot falan alımı var bunun. Aşağı yukarı. Alım satım miktarı 2'ye 1. Yani her iki alım için bir satım mevcut. O yüzden biraz kafayı kaldırdı bugün. Petkim işte yani o Petkimci arkadaş üzgünüm. <laughs> Şu kanal altına doğru temas için sanki geliyor gibi. Şöyle burayı uzatayım ben sana. Bakın. 4.90 yani 5.6 kapamasın işte. O şekilde söyleyeyim. 4.95 diyeyim hadi yarın için özellikle. 4.95 altı kapamasın. Büyük bir sıkıntısı yok Petkim'in. Ya dinleniyor arkadaşlar. Şurada tavana değmiş. Oradan satış yemiş. Hem Fibo var hem şu var. Yani buradan bunun düşmemesi absürt olurdu zaten. O zaman bir değişik bir durum var derdim. Ama burada bir sıkıntılı bir şey de görmüyor değilim. Ters obo var sanki. Umarım öyle bir hareket yapmaz. Tamamen cinsliğine vuralım. Şuraya gelsin. Bu biraz oyalayıp gelse daha iyi olur bu arada. Buraya gelirse şimdi yarın falan şu aşağı doğru 4.91 Fibo desteğine selam vermek isteyebilir. Hiç bozma kanalını. Dümdüz. Yan yan gel bakayım sen Petkim. Oyak 8.60 üzerinde sıkıntı yok demiştik. Aynen devam ediyor durum. Hiçbir değişiklik yok. Yani biraz gittiğini geri gelmiş bugün. Normaldir, endekse bağlı. Kervan ne dedik? Kervan bozuyor. Kervan nereye doğru bozuyor? Benim tahminim şu 14.07 noktasına doğru Kervan arkadaşlar kulp yapmaya geliyor. Görüntü o yönde. Yani öyle olmadığını ne zaman söyleriz biliyor musunuz? Bakın buradan bir çizgi çizersiniz. Bu arkadaş bu çizgiyi kırarsa o zaman tamam. Ondan sonrası güzeldir deriz. Bu böyle bu tarafa doğru gelecek. Benim bu çizimime tam olarak bakmayın. Yani elle çizilmiş bir şey ve tamamen tahmin. Arkadaşlar 14.07'yi şuraya söyleyelim ama. Yani ne demiştik? 14.07'de bu arkadaşın 0.618'i var. Kuvvetli desteğine doğru çekilme yapıyor. Daha aşağı gider mi? Yani çok sanmıyorum ama belli de olmaz tabii ki. Her şey mümkün. RSI'ye bakıyorum. Sanki buraya değse ondan sonra neşesi yerine gelecek gibi geliyor bana. Görüntü itibariyle. Bu arkadaşlar, bu Petkim, Oyak, Kervan falan bunlar hep şey. Yani düşmesi, belli bir yere düşmesini beklediğimiz arkadaşlar. Belki Oyak'ı saymayabilirim. Zaten 8.60, 8.70 yani. Yedeklerde de smart. Yani olmuyor, olmuyor. Çok istiyorsun. Biliyorum, ben de çok istiyorum ama olmuyor. 8.90'dan yine dönüş gerçekleşmiş.
Hem çizgiyi hem de biliyorsunuz ki buradaki Fibo'yu test edeceği alan diye söylemiştik. Bakın milimetrik arkadaşlar. Yani bu kadar olur ya. Tak diye buraya değmiş, görüyor musunuz? Bakın burayı test etmiş. Ama olmamış, kıramamış, geri aşağı geliyor işte. Ya daha günler öncesinden söyledim. Burada ikisinin kesişme noktası var diye. Buraya bir deneyecek. Belki buradan kırılım yapabilir demiştik. Kırılım yapamadı değildi ama işte. Ah smart. Klimasana bakıyoruz. Bozma yok. 18.90 üzeri. Onu da şöyle yazalım. Onu biz yazmamış mıyız? 18.90 üzerinde bu arkadaş bulunsun. Bulunduğu sürece çok öyle korkmaya etmeye gerek görmüyoruz. Böyle takılsın bu arkadaş da. Etyat ne dedik? Buraya gelmeye başladıkça kafayı kaldırmak isteyecek dedik. Ya kaldırdı işte. Hatta burada bir de hareket yapmaya çalışmış bu. Formasyonumsu. Biraz şekilsiz yapmışsın yalnız. Sevgili Etyat. Şöyle bir şey var sanki burada. Şöyle çizim yapsak. Buradan buraya %12-13 desek. Buradan yeniden çizsek onu. Sen bir şeyler peşindesin Etyat. Sen bir şeyler oynuyorsun. Arkadaşlar Etyat 3.51'in altında kapatmayacak. Bu arkadaş yedekteydi ama işte bunu aslında çekebilirmişiz. Yani ana listeye bir iki gün önce. Ben tam şu trende değmesini bekliyordum açıkçası. Buraya kadar iyice sürünmesini. Ondan sonra yukarıya gider diye onu beklemiştik ama arkadaş bizim kadar sabırlı çıkmadı. Hemen gitmek istemiş. Burayı kıracak mı önemli. Yani 3.78'den dönüş olmuş. Şuradan bakın. Bunun hakikaten böyle yükselmesi için 3.80 üzeri kapanış yapması lazım. Onun haricinde öyle çok bir durum yok. Bir Karsan için dün ne dedik? 4.28 üzerinde kapat da sana bir selam verelim dedik. Gel listemize dahil ederiz dedik. Ne yaptın yani? Tavanda yapılmaz be kardeşim. Ayıp denen bir şey var. <laughs> Ama arkadaşlar yani güzel göründüğünü söyledik değil mi? Buradan kırdığı bakın onay bu yukarı. Böyle. Listemiz böyle arkadaşlar. Hepsinin görüyorsunuz bir ulaştığı hedefi var. Oradan satış yemesi var. Yani şimdi şu Ege Pro'ya bakıyorum mesela. Buradan hedefine ulaşmış, satış yemiş. Buraya gelse ben bunu yeniden değerlendiririm mesela. Ha, kanal dibine gelmiş. Burayı kıracak mı? Kırmadı. Güzel o zaman derim yani. Cemtaş'a gelirim. Cemtaş'a niye geleyim? Cemtaş mis gibi duruyor zaten ya. Biraz dinleniyor. Global'e gelelim mesela. Bu SPA'ya. Bu SPA buraya illa temas edecek mi? Göreceğiz yani. Yarın bir de endeks birazcık kötü görünürse hemen hemen gelmek ister zaten. Bayılır bu gelmeye. Aşağıya doğru. Giderken böyle garip gider. Ondan sonra da hemen <laughs> geri gelir.
Şurayı kırmasın, sıkıntı yok arkadaşlar. Orayı kırarsa yine buraya bakarız ama buraya gelmesini çok iyi yorumlamam ben. 6.16 noktasına bir daha temas etmesi çok böyle güzel bir görüntü oluşturmaz. Yarın için 6.40 civarları ama olağan görünüyor şu tabloda. Özellikle endeks kötü açarsa. Listemiz böyledir arkadaşlar. Birkaç hisseye daha bakarız. Şu Gedi'yi gör de biraz feyz al. Tamam mı global? Hepinize iyi akşamlar diliyorum.